Sompo Sigorta, Yerküreye Saygı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Güven İslamoğlu. Yerküreye Saygı Projesi'yle yine karşınızdayız. Ee, Türkiye'nin çevre sorunlarına çözüm bulmak için Türkiye'nin dört bir yanını dolaşıyoruz. Her yere gitmek çok zor. Sizlere de ihtiyacımız var. O yüzden gönderdiğiniz fotoğraf ve videolarla bize destek oluyorsunuz. Eskiden ihbar gönderiyordunuz, biz çözüyorduk ama artık siz çözmeye başladınız. O yüzden bizim için çok önemli. Bu fotoğraflar fotoğraf sanatçısı Ömür Erdoğan'dan geliyor. Gerçekten ilginç çünkü doğada gördüklerini fotoğraflamış. Biz doğada gördüklerimizi çok uzaktan gördüğümüzü çok fark edemiyoruz ama fotoğraf sanatçıları objektifleriyle daha yakından çekebildikleri için bir farkındalık yaratıyorlar. Doğa sevgisini aşılaması açısından bizim için önemliydi. İşte o güzel fotoğrafları ekrana taşıyoruz.
Sizler de çekmiş olduğunuz video ve fotoğrafları yerküreye saygı et c n n türk nokta com nokta t r adresine gönderebilirsiniz. Yerküreye Saygı projemizle ilgili daha detaylı bilgi için w w w nokta yerküreye saygı nokta org'u inceleyebilirsiniz. Sompo Sigorta, Yerküreye Saygı programını sundu.